Merhaba arkadaşlar. Çatalca Dağ Yenice köyünde Hasan abinin bahçesindeyiz. Hasan Tuncel. Çok güzel kış sebzeleri yapmış. Ekrem Başkan'ın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun köylülere üretmesi için verdikleri kış sebzeler arkadaşlar. Şimdi onlardan kesmeye geldik. Hasan abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şimdi bakalım Hasan abi nelerimiz var?
Brokoli var, karnabahar var, beyaz lahana var, salatalık, mor lahana var, beyaz lahana.
Hay maşallah. Oo, Hasan abi bu ne? Evet arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Tamamen doğal, tamamen organik arkadaşlar. Hasan abi sen ara ara da kesmişsin.
Evet, kestim.
Ay maşallah. Şu güzelliğe bakar mısın? Evet arkadaşlar, bu beyaz lahana.
Karnabaharlar var.
Ha bunlar karnabahar.
Bunlar karnabahar.
Arkadaşlar karnabaharları saklamış yapraklarıyla.
Bir dakika gel. Açmışları var. Şöyle. Gel.
Evet. Oo, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Ha brokoliler de var.
Brokoliler var.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın. Ha açmış bunlar.
Bunlar açmış.
Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, nereden baksam bir 3-4 kilo kadar var. Bir karnabahar, bir lahana. Şöyle bakayım aşağı yukarı 6-7 kilo, belki 10 kiloya yakın. Çok da güzel sarmış ve çok da temiz arkadaşlar.
Brokoliler.
Evet.
Brokoliler kimisi açtı ben.
Bakalım brokolilere. Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Buralardan Hasan abi kesmeye devam etmiş. Çok güzel, harika. İnce de bir yağmur var arkadaşlar. İnce ince çaktırmadan bizi ıslatıyor. Şimdi Hasan abiyle birer tane keseceğiz. Bakalım arkadaşlar. Merak ediyorum. Tam çıktığında nasıl olacak? Hasan abi birer tane keselim.
Tamam, tamam, tamam.
Bakalım nasıl kesiyorsun. Şimdi Hasan abi işi biliyor. Hay maşallah. Yok böyle bir güzellik. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu işlerin de içindeyim. Çok da gördüm ama inanın bu kadar büyük karnabahar görmedim. Şuna bakar mısınız? Lahana kadar diyebilirim. Ve bembeyaz tertemiz.
Hasan abi göster bakayım, şöyle bir görsünler. İşte bu Ekrem Başkan'ın verdiği fideler arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ellerine kollarına sağlık Hasan abi. Onu şöyle bir kenara koyalım. Bir tane de brokoli keselim.
Bakalım abi.
Şimdi bu tarafta arkadaşlar sürülmüş hazır. Bak o öbür taraf devamı da var. Yaz sebzeler için, yaz için hazırlanmış burası. Nadasa bırakılmış. Bu taraf kış için devam ediyor. Orada biberlerimiz de var. Şimdi onlara da bakacağız arkadaşlar. Evet. Bir tane de brokoli keselim. Tamam. Of. Bir göster Hasan abi. Şöyle bir görelim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika. Tamam.
Çok bir tane daha keseyim yani.
Yeter Hasan abi. Yeter yeter. Bir tane yeter.
Lahana da keselim bir tane.
Harika. Lahanan var mı bakalım?
Bunu keselim. Keseyim.
Kes bakayım bir tane. İşte bu. İşte bu. Evet. Çok güzel. Harika. Evet Hasan abi, ellerine kollarına sağlık. Emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben şu biberlere bakayım.
Ben teşekkür ederim.
Biberlerini de merak ettim. Evet arkadaşlar. Aralığın ilk haftasındayız. Çatalca Dağyenice Köyü ve hala biber var. Bakar mısınız? Açık alanda. Tatlı kıl sivriler var. Burada kırmızı kapyalar var. Hasan abi çok güzel biberlerin var ya. Bunları niye toplamıyorsun? Şu güzelliğe bakar mısınız? Kırmızı kırmızı kızarmışlar arkadaşlar. Nefis. Normalde bunlar yaz sebzesi ama kışın o ayazları bitkiyi yakana kadar biberleri toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Harikalar. Hasan abi bunlar israf olmasın, yazık ya. Bu biberlerini topla topla.
Alsana oradan biraz sen.
Yo, biber çok bende. Evet arkadaşlar. Bugün de Hasan abinin bahçesinde bu güzellikleri paylaştık. Kanalıma misafir olduğunuz için, benimle bu güzellikleri paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hasan abi bir el salla kanal izleyicilerimize. Evet, Hasan abimizin de çok selam var. Görüşmek üzere arkadaşlar.